Evet, şurada z'nin eşleniği demiş. İlk önce parantez içi z'nin eşleniği kök üç artı i olur. Üzeri eksi bir demiş. Bunların paydası birdir. Eksi bir için eşleniğinin eksi biri için çarpmaya göre tersi ters çeviriyoruz. bir bölü kök üç artı i olur. Paydayı rasyonel yapmamız gerekiyordu. Onun için eşleniği ile çarpıyoruz. Kök üç eksi i ile genişletiyoruz. Kök üç eksi i bölü iki kare farkıdır. Kök üçün karesi eksi i'nin karesi. Z'nin eşleniğinin eksi birinci kuvveti kök üç eksi i bölü üç. Şurada bir eksi var. İ kare de eksi bire eşittir. Eksi ile eksi biri çarpacak olursak artı bir olur. Z'nin eşleniğinin eksi birinci kuvveti kök üç bölü dört eksi i bölü dört olur. Reel kısım sorulmuş. Kök üç bölü dörttür. Sorusu olan? Peki, bir sonraki soru. Şimdi şurada çarpım durumunda bir eksi i, diğer tarafa bölüm olarak atıyorsunuz. Paydayı rasyonel yapıyorsunuz. Yani eşleniğiyle çarptıktan sonra z'nin eşleniğini bulmuş oluyorsunuz. Oradan eşleniğinin eşleniği kendisidir. Nasıl fonksiyonlarda tersinin tersi kendi ise eşleniğinin eşleniği kendisidir. Bir daha eşleniğini alırsanız kendisini elde edersiniz. Oradan da imajiner kısmını bulursunuz. Evet, bu soruyu bir çözün bakalım. Ben soruyu çözeyim. Şu z'nin eşleniği eşittir bir artı üç i. Çarpım durumunda diğer tarafa bölüm olarak atın demiştik. bir eksi i. Eşleniği olan bir artı i ile genişletelim. bir artı üç i bir artı i bölü iki kare farkıdır. birin karesi eksi i'nin karesi. Kare değil o, eşlenik.
bir ile biri çarptık bir. bir ile i'yi çarptık artı i. üç ile biri çarptık artı üç i. üç i ile i'yi çarptık artı üç i kare bölü bir. İ kare eksi birdir. Bir de önünde eksi var. Artı bir olur. Z'nin eşleniği eşittir. Şuradan i kare eksi bir artı üç ile eksi biri çarptık. Eksi üç oldu. Şurada da bir artı bir var. Eksi iki olur. Artı dört i bölü bir artı bir ikidir. Eksi ikiyi ikiye böldük. Eksi bir. dört i'yi ikiye böldük. Artı iki i. Eşleniğinin eşleniği kendisidir dedik. Eşleniğini alacak olursak eşleniğinin eşleniği eksi bir eksi iki i. Eşleniğinin eşleniği kendisi z eşit eksi bir eksi iki i olur. Evet, sorusu olan Zeynep doğru bulmuş. Sorusu olan var mı? Yok. Bir sonraki.
Son tarafta ne yaptınız? Burayı ben okumadım.
Ne taraf, sol mu?
Diğer
Sesin gitti Yaren.
çözümün sonlarına doğru.
Ha, sonlarına doğru. Videoya geçelim. Bunu ben çözeyim. Bundan sonrakiler bunun benzeri yanılmıyorsam. Şimdi Z genel yazılışı A artı B I şekli, standart genel şekli, standart şekli A artı B I dedik. Z'nin eşleniği de A eksi B I olur. Şurada yerine yazıp A ile B'yi bulalım. Veya şöyle de diyebilirsin. Z eşit X artı Y I, Z'nin eşleniği X eksi Y I de diyebilirsiniz. İkisi de kullanılır kitaplarda. Soru çözümlerde, konu anlatım kitaplarında A B de kullanılabilir, X Y de kullanılabilir. Peki iki çarpı Z yerine A artı B I dedik. Eşittir üç i artı Z'nin eşleniği yerine de A eksi B I dedik.
Bir düzenleyelim. iki a artı iki b i eşittir a eksi, şurada i'ler ortak, i parantezine alacak olursak artı diyelim ona, üç eksi b i olur. İki karmaşık sayının eşitliği, artık onu da bahsetmeye gerek var mı? iki a reel kısım reel kısma eşittir. iki a eşittir a. A'yı diğer tarafa aldık. iki a eksi a eşit sıfır. A eşit sıfır. A'sı sıfırmış. B'sine imajiner kısma bakalım. iki b eşittir üç eksi b. iki b eşittir üç eksi b. B'yi bu tarafa attık. üç b eşittir üç. B eşittir bir. O zaman ne olur? Z eşit A artı B i'di. sıfır artı B'yi de bir bulduk. Bir de çarpmada etkisiz eleman i. Demek ki Z i'ye eşitmiş. İ'ye sanal sayı birimi denir. Onu bir köşeye not olarak yazın. İ'ye sanal sayı birimi denir. Bunda sorusu olan var mı? Bilmediğiniz bir şey yok. Evet, dört beş soru kaldı. Onlar da bunların benzeridir. Aynı soru tipi. Z'ye bu sefer siz x artı y i deyin. Z'nin eşleniği de x eksi y i olur. Şurada yerine yazarak düzenleyip y, x, y'yi bir bulun bakalım. iki artı i eşleniği var. X eksi y i diyelim ona. Ha, bakarız şimdi yarın. Eşittir üç eksi dört i artı, şimdi parantez almaya gerek yok ya. Çarpım durumunda değil. Z'ye de x artı y i demiştik. Şurada parantezi açalım. iki x eksi iki y i artı x i eksi y i kare Şunu da reel ve sanal kısımlarını bir araya getirelim. üç artı x eksi dört i artı y i. Evet, şurada da bir reel ve sanal kısımları bir araya getirelim. iki x i olmadığına göre reel. Şurada i kare var. Eksi birdir. Eksi y ile eksi biri çarptığımızda artı y elde ederiz. Şurada da i'ler ortak. Artı dedik. Bir i parantezine alacak olursak eksi iki y artı x i eşittir. Şurada da bir i parantezine alalım. üç artı x artı eksi dört artı y i. Ama uzunmuş. Reel kısım reel kısma, sanal kısım sanal kısma eşit olacak. iki x artı y reel kısım. Reel kısım üç artı x. Şunu bir düzenleyelim. X'i bu tarafa alalım. X artı y eşit üç olur. Denklem sistemi oluşur herhalde. Birinci denklem. Diğerine bakalım. Eksi iki y artı x eşittir eksi dört artı y. Y'yi ve x'i bu tarafa, dördü diğer, neyse. Y'yi ben doğrudan bu tarafa alalım. Alayım. Eksi üç y artı x eşittir eksi dört olur. Şu da denklem sisteminin ikinci denklemi. Bunu çözmek için şurayı sileyim. X artı y üç, x eksi üç y eksi dört. Şunu üç ile genişletelim. üç x artı üç y eşit dokuz, x eksi üç y eşit eksi dört. Bir üşütmüşüm.
üç x ne üç x? dört x. dört x eşit beşten x eşit beş bölü dört. İşlem hatası mı yaptım? Niye böyle kesirli çıktı bu? Şuradan x yerine beş bölü dört yazacak olursak y eşit üç eksi beş bölü dört, on ikiden beş çıkacak olursa yedi bölü dört olur. Yaren sen nasıl altı buldun? Tam sayı çıktı.
Şey, ben, ben en başta bir yerde hata yapmışım.
Ha, hata yaptım.
Bir yerde zaten köklerini
Bu, bunu niye tam sayı çıkacak değerler?
yapmışım. üç eksi dört i var ya.
Hı.
Burada çarpılan köklenmek için de
Tamam. Niye bunu tam sayı çıkacak değerler vermediler ki? Neyse. Sorusu olan var mı? O zaman bir sonraki soruya geçelim. Gelirse sınavda böyle basit bir şey gelir. Diğeri epey karışıktı. Z eşit A artı B I eşleniğine A eksi B I diyelim. bir eksi eşleniği demiş A eksi B I eşittir üç Z, Z yerine A artı B I yazıyorum. Artı dört I. Parantezleri açalım. bir eksi A artı B I üç A artı üç B I artı dört i. Şurada bir şey yapmaya gerek yok. Zaten reel sanal kısımlar ayrı. bir eksi A reel, B'si ise sanal. Şurada bir düzenleme yapalım. Şurada i'ler ortak i çarpı ortak i çarpan parantezine alalım. üç a artı üç b artı dört i. Reel kısım reel kısma eşit. bir eksi a eşittir üç a, bir eşit dört a, bir bölü dört eşittir a. İmajiner kısım imajiner kısma eşit. B eşit üç b artı dört, Buradan b eksi üç b eşittir dört. Eksi iki b eşittir dört. B eşit eksi iki olur. Evet, dediğiniz gibi z eşit bir bölü dört eksi iki i. Sorusu olan var mı? O zaman bir sonraki soruya geçelim. Oo, bu da karışık gözüküyor gibi. İsterseniz önce şu i'yi bir dağıtın, parantezi açın, ondan sonra sanal ve reel değerleri yerine yazarsınız. Veya fark etmez, doğrudan yazdıktan sonra da parantezi açabilirsiniz. Kafanıza göre takılın, sizin olsun soru. Yazalım yerine a eksi b i eksi i çarpı i iki a artı b i artı üç. Çarptık. A çarpı i eksi b i kare eksi i kare <laughs> eşittir iki a artı iki b i artı üç. Bir düzenleyelim. İ kare eksi birdir artı b olur. İ kare eksi birdir. Bir de önünde eksi var. Artı bir olur. Artı a çarpı i. iki a artı üç artı iki b çarpı i. Reel kısım reel kısma eşit. B artı bir eşittir iki a artı üç. Sanal kısım sanal kısma eşit. A eşit iki b. O zaman şurada doğrudan A yerine iki b yazalım. B artı bir eşittir iki çarpı iki b artı üç. üçü bu tarafa attık. bir eksi üç eşittir dört b eksi b. Eksi iki eşittir üç b. Eksi iki bölü üç eşittir b. B yerine eksi iki bölü üç yazacak olursak A'yı da eksi dört bölü üç olarak buluruz. Bize imajiner dediğine göre B soruluyor. Eksi iki bölü üçmüş. Bakalım kimler doğru, kimler yalan söylemiş. Zeynep yalancı çıktı.
Yaren doğru bulmuş. Başka kim var? Bunlar diğerleri herhalde. Sorusu olan var mı? Bir sonraki soruda son sorumuz olsun. Geriye bir soru kalıyor. Onu da siz ödev olarak çözersiniz. Zaten WhatsApp grubunuz var. Oradan haberleşirsiniz. Eşleniğine de A eksi B i diyelim. A artı B i artı iki eksi i bir eksi i çarpı A eksi B i. Şurada A artı iki artı B i eksi i. Parantezleri açalım. bir ile A'yı çarptık A. bir ile eksi B i'yi çarptık. Eksi B i. Eksi i ile A'yı çarptık. Eksi A çarpı i. Eksi i ile eksi B i'yi çarptık. Artı B çarpı i kare. Şurada i'ler ortak, bir i ortak çarpan parantezine alalım. A artı iki artı B eksi bir çarpı i. A i kare eksi birdi. Artı b ile çarpacak olursak eksi b olur. Artı. Şurada i'ler ortak. İ parantezine alacak olursak eksi b eksi a çarpı i olur. Reel kısmı reel kısma eşitliyorduk. A artı iki eşittir a eksi b. A'lar sadeleşir. B'yi eksi iki buluruz. B eksi bir eksi b eksi a. B'yi bu tarafa alalım. Eksi iki. Ne eksi ikisi?
iki b eksi bir eşittir eksi a. B yerine eksi iki yazacak olursak eksi dört olur. Bir de burada var. Eksi beş eksi a. Buradan a'sını beş buluruz. Reel z dediğine göre z'nin reeli a, a'sı beş oluyor. Neyse ben şu soruyu çözeyim. Z'ye bu sefer x artı yi diyeyim. Eşleniği de x eksi yi olur. Yerine yazalım. bir artı iki i çarpı z yerine x artı yi. Z'nin eşleniği x eksi yi artı üç. Parantezi açalım. bir ile çarpacak olursak x artı yi olur. iki i ile çarpacak olursak iki x i artı iki y i kare. Şurayı düzenleyelim. X artı üç eksi y i. Şimdi şurası x. İ kare eksi bir olduğuna göre eksi iki y olur. Artı i'ler ortak, i parantezine alacak olursak y artı iki x i olur. X artı üç eksi y i. Sanal kısım sanal kısma eşit. X eksi iki y eşittir x artı üç. Şunlar sadeleşecek olursa y eşit eksi üç bölü iki olur. Bize de zaten imajiner kısım yani y soruluyor. O da eksi üç bölü iki. X'i bulmaya gerek yok. Ha z nedir demiş olsaydı o zaman x'i de bulurduk şurada. Artık y'yi yerine yazacak olursak x çıkar.